Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer de bir iş başvuru alım ilanıyla sizlerle beraberim. Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı tarafından 53 tane memur alımı yapılacak arkadaşlar. Bu 53 memur alımının 48 tanesi zabıt katibi, 5 tanesi ise temizlik görevlisi olarak geçiyor. Burada başvuru şartlarımız, başvuru yeri ve başvuruda hangi illerin olduğuna dair tablolar var. Şöyle kısaca tabloyu göstereyim. Bunun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan siz kendiniz girip kontrol edebilirsiniz. Şöyle kısaca bir göz atalım. Başvuru şartlarında, başvuru zamanında neler var? Başvurular arkadaşlar 31 Ağustos tarihinde saat 10'da başlayacak. 9 Eylül tarihinde bitecek. Yine E-Devlet üzerinden Yüksek Seçim Kurulu Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya şurada görmüş olduğunuz işe alım linki üzerinden yapılacak. Bunları açıklamaya bırakacağım. Şahsen başvuru alınmayacak. Posta veya diğer yollarla yapılan başvurular kabul edilmeyecek. Zabıt katibi unvanı için ekli listede belirtilen sadece tek bir yer için başvuruda bulunabilirsiniz. Yani diyelim ki Artvin'e başvurdunuz, Aydın'a başvuru yapamıyorsunuz. Yine zabıt katibi için adli sicil kaydı, askerlik durumu, mezuniyet belgesi, KPSS puanı isteniyor. Burada bakalım klavye ile ilgili herhangi bir şey yazmış mı? Başvuru özel şartları var mı? Şöyle yukarıdan baktığımız zaman burada genel şartlar var. Genel şartlarda bildiğiniz gibi işte yüz kızartıcı suç, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gibi şartlar var. Yine baktığımız zaman klavye ile ilgili herhangi bir şey ben göremedim. Ya da bilgisayar sertifikası ile ilgili. Şöyle yukarı doğru kaydıralım. Yani başvuru şartlarında öyle bir bilgi geçmemiş diye görüyorum. Siz yine detaylı bir şekilde incelersiniz. Burada da sözlü sınav şartları var. Görmüş olduğunuz gibi alınacak kişiler de burada yazıyor. Başvurular daha henüz başlamadı. 30 Ağustos'ta başlayacak. 30 Ağustos'ta başvurular başladığında başvuruların nasıl yapılacağına dair, evrakların nasıl yükleneceğine dair de bir video kanala yüklenmiş olacak. Kanalı takip ederek anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.